Arkadaşlar merhaba, ofisteki mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yöresel bir tatlıyla geldim size. Gördüğünüz gibi hasıda yapacağım arkadaşlar. Pekmezli hasıda. Bir su bardağı pekmezim var, bir çay bardağı şekerim var arkadaşlar. Mısır nişastam ve altı bardak, bir de bununla birlikte yedi bardak suyum olacak arkadaşlar. Hepsini birlikte şimdi karıştıracağım. Öncelikle gördüğünüz gibi üzüm pekmezimi koyuyorum, bir su bardağı. Üzerine altı su bardağı su koyuyorum. iki, üç buçuk yemek kaşığı gördüğünüz gibi mısır nişastası koyuyorum. Hepsini birlikte karıştıracağım arkadaşlar. Şurada kalan birazcık suyla birlikte bunları da çalkalayayım. Arkadaşlar şeker oranını, şeker isterseniz şeker oranını biraz artırabilirsiniz. Kafi derseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben bir çay bardağından bir parmak eksik şekerimi kontrollü bir şekilde dökeceğim. Bu kadar yeterli geleceğini düşünüyorum. Ocağıma alıp pişirmeye bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pekmezli hasıdamı bu şekilde ocağımın üzerine aldım. Karıştırarak pişireceğim arkadaşlar. Bu şekilde sürekli karıştırıyorum. Nişasta olduğu için dibine çökmesin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hasıdamız kaynadı. Kıvama ekstra bir şey eklemeyi düşünmüyorum. Gayet iyi duruyor. Soğuyunca da biraz daha katılaşacağı için gerek yok. Böyle bu şekilde ocağımın altını kısıp bir beş dakika daha kaynatıp alacağım arkadaşlar ocağımda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hasıdamız pişti. Kıvamı bu şekilde. Kaselere dolduracağım arkadaşlar şimdi.
Evinizde varsa arkadaşlar üzerine ya da içine ceviz koyabilirsiniz. Gayet de lezzetli olur. Arkadaşlar ölçüm bu şekilde. yedi tane büyük, üç tane küçük, küçük kasemde çıktı. Görüntüsü gayet güzel. Yiyenlere şimdiden afiyet şifa olsun.